El yumruğunu yememiş olan kendi yumruğunu balyoz zanneder derler bizim Anadolu'da. İsrail bir devletle, bir devletle karşı karşıya gelmedi. Hep vekil güçlerle e, savaştı ama Türkiye gibi bir devletle hiç karşı karşıya gelmedi. Biz er veya geç bunlarla karşılaşacağız. Bugün değilse de yarın. Geliyor gelmekte olan.
Bu yamyamlarla mutlaka karşı karşıya geleceğiz çünkü arz-ı mev'ud paçavrası bize de vuruyor. Kadir Hoca'nın dediği gibi İsrail Allah'ın cezasına istihkak tamamlıyor.
Onun bir vakti var, o vakte doğru gidiyor. O istihkak tamamlıyor. Allah'ın cezasını istihkak tamamlıyor. Bu da uzak değil.
Belki de şu an Türkiye'yi çok fazla cephesine almamak için biraz zamana yaymış olabilir. Ancak biraz evvel Mustafa hocamızın dediği o içeriden satın almalar, adam satın almalar İsrail'in çok yaptığı bir şeydir. İran'daki olay aynı öyleydi.
Evet.
Ee, Süveyda'daki olay aynı şekilde. Bakın şu Suriye, İsrail, İsrail-Suriye müdahalesi veyahut da İran-İsrail savaşında bizim içimizden de satın alınmış adamların yazılarını okumaya başladık. Bunlara da dikkat etmek lazım. Sosyal medyada çokça İsrail muhibbi sevenleri var. Bunlar e, bir savaşta Allah muhafaza arkadan hançerleyebilecek e, tiplerdir. Bunlara dikkat etmek lazım. E, sözün özü şu, bu iş e, İsrail'e kalırsa bize de gelecek. Yani bizimle de bir çatışma olacak. O nedenle iç cephenin tahkimi, tahkimi diyoruz. Bu önemli.